Arkadaşlar, ben Erdem. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bakın. Bugün cezamız ne söyleyeyim mi? 4 maç kazanamazsak Brawl Stars'ı sileceğiz. Brawl Stars'ı sileceğiz. Doğru duydunuz. 4 maç kazanamazsak. Arkadaşlar, ben bir videoyu durduracağım. Çünkü bakın o sesler var ya. O sesler bir şey değil. Vallahi ben çıkartmıyorum. Ben ayarlardan bir şey yapmışım galiba. O yüzden oluyor olabilir. Şimdi arkadaşlar, buradan biz bir yani oyuna gireceğim. O zaman görüşürüz. O zamana kadar görüşürüz. Ben bir videoyu durduruyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, geri geldik. Oyunu başlattım. Evet evet evet. İşte bu. Hayır ya. Oh, ananı avradım. Oh yeah. Çok az canım varken attım. Vallahi çok iyi. Tamam, bu birinci maç. Cezayı unutmayacağım arkadaşlar. İkinci maçı da kazanmam gerek. Arkadaşlar, ben konuşmak istemiyorum şu anda. Neden derseniz de konuşmaktan sıkılıyorum ben. Ve canım hiç konuşmak istemiyor. Bir de demek bile istemiyor. Ya kardeşim, hızlı yürüsene ya. Rosa'nın yüzünden hep. Allah'ım. Ha, öldür öldür. Öldür şu. Hayır ya. Tam da atacakken olmaz. Bu tek vallahi kötü oynuyor. Çok kötü. Baby, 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 baby. Oh man. Oğlum, ben Türkçe bilmiyorum. Nasıl hatırladım bir anda Türkçe.
Şöyle şöyle bam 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 kardeşim. Bam bam kardeşim, bam bam kardeşim, bam bam. Oo, çok az canlı. Kurtuldum. Ah Rico. Rico kardeşim öldün. O ses nereden geliyor ben bile bilmiyorum. Vallahi söylüyorum. O ses nereden geliyor? Al işte o sesi kaldırdım artık. Rahatça dinleyebilirsiniz. Benim sesime. O ses ayağımdan çıkıyormuş. Ben de neden anlamadım. Nedenini. Oğlum Rosa hareket et. Rosa çünkü çok kolay öldürür. Rosa. Bizim Rosa vallahi çok kötü oynuyor. Lan koş koş koş. Koş bam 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 bam. Lan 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 ölüyorum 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 ölüyorum. Öldüm. Lan ölmedim. Kardeşim niye oraya atıyorsun yani? Lan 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 ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Oh yeah baby. Arkadaşlar benim kuşum var maviş. Yani onun yanında video çekemem. Neden derseniz hiç konuşmuyor. Muhabbet kuşu her yere kakasını yapıyor. Ya bu kaçıncıydı? İkinciydi. İkinci miydi? O, hayır. Kaçıncıydı bu? Saymadım valla. Hadi lan ikinci olsun ikinci. Hep sizin için. Hadi ben yine durduruyorum videoyu. Durduramadım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Bekle bekle bekle. Dur daha yeni başladık oyuna. Arkadaşlar şuradaki şeye hiç dokunamıyorum. Tamam. Benim bu videoyu bir 16 dakika yapmam gerek. Çünkü herkes uzun yapıyor. Ben neden yapmayayım? Oğlum görüyor. Oha ya ne yaptın?
Ama ben de kıramayacağım sanki. Hadi lan at. İşte bu be. Sanki ismini tavuk koyacak. Oğlum. Oha. Kurtuldu derken hiç kurtula. Hay, hadi vur. Oğlum şu Barley'ler hiç ölmüyor. Ona sinir oluyorum. Oğlum ben ne öldürüyorum da Barley niye ölmüyor? Ölmüyor da ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Hey! Ben neden Noel şarkısını söylüyorum? Galiba bir ara zarara sevdim. Oh yeah! İki kişiyi öldürdüm. Son bir maç kaldı kazan. 1-1 olmuş muydu? Bekle, ben bilmiyordum valla. Adamlar hile açmış. Ben de video çekme hilesi açtım. Öyle video çekme hilesi değil tabi. Böyle ben Google Play'den şunu indirdim ve video çekmeye başladım şuradan. Videoyu durdurma yeri de şurada bir tane şey var. Bekle. Dokunamıyorum. Burada şey, hani video durdurma açma şeyi var ya. Hadi. Ya mal mısın? Neden? Hala iki. Ve ben buradan boy yükselteyim. Arkadaşlar bir tane son iki maç kazanmam gerek. İki maç kazanınca videoyu bitireceğim. İki maç. Sadece iki. İki. Bakın iki.
Bang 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 bang. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Patates. Arkadaşlar, son bir maç kaldı. Bir maç sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Neden derseniz bunu söyleyemem. Çünkü derseniz söyleyemem bunu. Annem dizisini seyretmek istiyor. Aslında şaka. Dizisini seyretmek istemiyor. Bunun sebebi gece oldu, uyumam gerekiyor. Vallahi söylüyorum. Aa, hayır. Gece oldu. Uyumak zorunda değilim değil mi? İkinci golü atmayacaklar değil mi? Ve annemin sesini duyabiliyorum. Anne. Arkadaşlar, ben bir videoyu yine durdurmam gerek. Çünkü biraz bir şey oldu. Arkadaşlar, annem biraz dizisinin sesini açtı. Şimdi kulaklık taktı. Çok iyi. Hadi bakalım. Son bir maç kaldı. Daha deminki maçta kaybettik ama siz göremediniz. Hadi ya. Hadi. Aha, işte bu. Pem adam. Hadi hadi hadi. Öldür öldür öldür. İşte bu, işte bu. Patates. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdi aklıma geldi. Ve bana lütfen küfür etmeyiniz. Edenlerin de inşallah hiçbir şey çıkmaz. Ve yine ses geliyor. Ya ben yine bir videoyu durdurmam gerekecek arkadaşlar. Tamam, şimdi hemen geri geldik. Bir dakika sürmeden. Arkadaşlar, annem dizisinin sesini çok açıyor. Ve kazandık bu turu. Ve cezamız gelmiyor. Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve bay bay.